Arkadaşlar, bugün sizlere patates salatası hazırladım. Malzemelerini siz isteğinize göre artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Limon suyunu da aynı şekilde. Buyurun yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Patates salatası hazırlıyorum. Ve 3 tane çok büyük patatesim var. Yaklaşık 1 kilogram kadar. Şöyle maydanozla başlayalım. Yarım demete yakın maydanozum var. Yıkandı, ince ince doğrandı. Dereotu var. İsteğe bağlı olarak daha fazla yapabilirsiniz. Benim için yeterli. 2 tane sivri biber, 1 tane çarliston biber. Patates salatasında soğan olmazsa olmaz, yıkandı, ovuldu. Tuzla yıkanıp ovuldu. 1 tane kapya biberim var. Şöyle onu da boşaltalım. Salatalık turşusu 6-7 tane, şöyle gördüğünüz gibi bir kaseye yakın. Baharatlarım var. Baharatlar hane halkının sevdiği şekilde olabilir. Benimkiler bunlar. Kekik, zerdeçal, nane, karabiber, kırmızı biber, pul biber, çok az kimyon koydum, tuz koydum. Şimdi sosunu hazırlayalım hemen. Biraz zeytinyağı, şöyle mini bir çay bardağının yarısı kadar. Şöyle biraz limon, nar ekşisi. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırıp üzerine döküyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Yani ben bol malzeme kullandım. Malzeme oranları tamamen size bağlı. Biraz daha az, biraz daha çok koyabilirsiniz. Evet. Salatamız hazır. Ben sizin için tabağa biraz koymak istiyorum.
Salatam hazır. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Hoşça kalın.